Sevgili arkadaşlar merhabalar. Akım ve dirençle ilgili soru çözmeye devam edelim. Ee, şimdi bu sorumuzda beraber okuyalım isterseniz. Bir hızlandırıcıdaki proton demeti yüz yirmi beş mikroamperlik bir akım taşımaktadır. Bu proton demeti bir hedef üzerine çarptırılırsa yirmi üç saniyelik bir zaman diliminde hedefe kaç tane proton çarpar? Bir kere akımımız sabit bir akım. Bakın zamanla değişmiyor. Eğer zamanla değişmiş olsaydı zamanın bir fonksiyonu olarak verilecekti. Fakat burada bir rakam var. yüz yirmi beş mikroamperlik bir e, sabit bir akım taşıdığı anlaşılıyor. Burası bir hedef olsun arkadaşlar. Şurası hedef. Bu protonlar e, gelip bu hedefe çarpıyorlar. Evet. Şimdi buraya bir teleskop koyarsak eğer ve çarpa, bu hedefe çarpacak olan protonları saymış olsaydık şu bulacağımız sayı az önce söylediğim de, yazacağım az önce yazacağım denklemin söylediği sayıyla aynı olacaktı. Bakınız akımın tanımını kullanalım. Akım eğer sabitse arkadaşlar ortalama değeriyle anlık değeri birbirine eşittir. Dolayısıyla neydi ortalama akımın değeri? Delta Q bölü delta T demiştik. Burada belli bir e, noktadan geçen yük sayısıydı. Belli bir zaman diliminde. Bunları oranlarsak akımı vermiş oluyorduk. Dolayısıyla delta T kadar zaman diliminde şu hedefe çarpan yük sayısı delta Q eşittir I çarpı delta T olacaktır. Hemen yük sayısını önce bulalım. Akımımız yüz yirmi beş mikroampermiş. on üzeri eksi altı amper ol-, olur. yirmi beş saniyelik bir zaman dilimi için gözlem işlemini yapıyoruz. Dolayısıyla bu süre zarfında arkadaşlar bu hedefe çarpan yük miktarı, burada yük miktarını bulmuş oluyoruz. Bu çarpma işlemini gerçekleştirirseniz eğer üç nokta yüz yirmi beş yüz yirmi beş çarpı on üzeri eksi üç kulomb. Bu kadar kulombluk bir yük miktarı yüz yirmi beş pardon yirmi beş saniyelik bir zaman diliminde bu hedefe çarpacaktır. Fakat bizden proton sayısını soruyor. Kaç tane proton çarpar hedefe? Ne kadar yük çarpar demiyor. Ne kadar yük, yük çarpar deseydi bulduğumuz sonuç buydu. Fakat proton sayısını sorduğuna göre biz de her bir proton yükünün ne olduğunu biliyorsak, dolayısıyla toplam çarpan yük miktarı eşittir proton sayısı çarpı her bir protonun yük miktarı Q olsun. Dolayısıyla Proton sayısı toplam yük miktarı bölü her bir protonun yükü. Bu da bize proton sayısını verecektir. üç nokta yüz yirmi beş çarpı on üzeri eksi <clears throat> üç kulomb bölü her bir proton yükü bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz kulombdur. Sayı birimsiz bir şey olacak. Dolayısıyla bu yirmi beş saniyelik zaman diliminde hedefe çarpan proton sayısı bir nokta doksan, bir nokta doksan beş çarpı on üzeri on altı tane proton olarak buradan hemen kolayca bulabiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci sorumuza bakalım. Şimdi tekrar yine beraber okuyalım soruyu. Bir iletken telde akan akımın zamanla değişimi T eşi, I eşittir I sıfır E üzeri eksi T bölü tau şeklinde değiştiğini varsayınız. Varsayınız. I sıfır T eşittir sıfır anındaki akımdır. İletken içinde sabit bir gözlem noktasından T eşittir sıfır ile T eşittir tau arasında ne kadar yük geçer? Bu A şıkkı. B şıkkı T eşittir sıfır ile T eşittir on tau arasında ne kadar yük geçer? C şıkkında ise T eşittir sıfır ile T eşittir sonsuz arasında ne kadar yük geçer? Şimdi ben burada A şıkkını çözeceğim arkadaşlar. Size B ve C şıklarını ödev olarak vereceğim. Siz B ve C'yi bulun, çözün. Bulduğunuz sonucu yorumlar kısmına lütfen yazınız. Olur mu? Evet. Ee, A şıkkını beraber çözelim. Şimdi bir iletken telimiz var. Akan akım zamanla değişiyor. Akımın zamanla değişim fonksiyonu şu şekilde. I eşittir I sıfır E üzeri eksi T bölü tau. Şimdi burada arkadaşlar T ile değişiyor. Tabii akım zamanın bir fonksiyonu. Buradaki tau ise zaman sabitinde bir nicelik olmalı. Bu o da bir e, birimi saniye olmalı, zaman olmalı. Çünkü eksponansiyel ifadelerin üssü birimsiz olmalıdır. E, dolayısıyla I sıfır ise T eşittir sıfır anındaki akım, yani biz iletken teli gözlemlemeye başladığımız an saatimizin gösterdiği değer T eşittir T sıfır değeri. Biz onu sıfır olarak alabiliriz. Yani gözlemlemeye başladığımız an iletkeni kronometreye basabiliriz. Zamanı o anda başlatmış oluruz. O andaki akan akım I sıfırmış ve zaman arttıkça da akım bakınız eksponansiyel olarak azalıyor. Bana şunu sormuş, bir iletken içerisinde sabit bir nokta düşünün. O noktayı gözlemliyorsunuz. Oradan geçen yük miktarını sayıyoruz. Tamam mı? Belli bir zaman diliminde, hangi zaman dilimi? T eşittir sıfır ile T eşittir tau arasında ne kadar yük geçer demiş. Akımın tanımını yapmamız gerekiyor. Akım eşittir bir iletken telden geçen yükün zamana göre Türeviydi. Burada akımın zamanla değişim fonksiyonu verilmiş fakat yükü bilmiyoruz. Dolayısıyla bu diferansiyel denklemi yük için çözeceğiz. Yani D Q eşittir I ki akım dediğimiz şey zamanla değişiyor. D T olacak. Akımın zamanla nasıl değiştiğini zaten vermiş. I sıfır E üzeri eksi T bölü tau D T olacak. Bunu çözmek için her iki tarafı integre edeceğiz. I sıfır başlangıçtaki değer, t eşittir sıfır anındaki değer, sabit bir değer sıfır. Tam biz gözlemlemeye başladığımız an t eşittir sıfır olsun. O anda o iletkenin e, içerisinde belli bir yük miktarı geçebilir. Ona Q sıfır diyelim. Başka bir t anında geçen yük miktarı da Q olur. Sol tarafın integrali Q, sınırları koyarsak Q eksi Q sıfır yani delta Q. Bu zaman diliminde geçen yük miktarı olmuş olur. Sağ tarafın integrali arkadaşlar E üzeri eksi t bölü ta'nın integrali, biliyorsunuz E üzeri e, E üzeri eksi alfa t dt eşittir eksi bir bölü alfa E üzeri eksi alfa t. Bir de integrasyon sabiti, eğer sınırlar belli değilse integrasyon sabiti geliyor. Sınırlar belli ise integrasyon sabiti gelmiyor zaten, sınırları koyuyorsunuz. Dolayısıyla şu t'nin katsayısı bir bölü olarak işaretiyle beraber bir bölü olarak geliyor. Burada t'nin katsayısı eksi bir bölü tau. Dolayısıyla bir bölü eksi bir bölü tau eksi tau olacaktır. Eksi tau çarpı I sıfır eksponansiyelin kendisi eksi t bölü tau. Sınırlarımız sıfırdan tau değerine kadar olacak. Buradan hemen yapalım kolayca. Eksi tau çarpı I sıfır. Önce E yerine eksi tau koyarsak, E yerine tau, T yerine tau koyarsak, pardon, E üzeri eksi bir olur. T yerine sıfır koyarsak E üzeri sıfır olur. E üzeri sıfır da birdir. Dolayısıyla burası E üzeri eksi bir eksi bir ya da bir eksi E üzeri eksi bir olur. Burayı bir eksi değiştirirsek işaret değişmiş olur. Şu işaret pozitif olmuş olur. Dolayısıyla delta Q eşittir tau çarpı I sıfır bir eksi E üzeri eksi bir olur. Siz arkadaşlar E üzeri eksi biri hesap makinenizde hesaplayabilirsiniz. Kolayca. Hesap makinesinin E e, üzeri eksi bir olacak. Yani bir bölü E değerini hesaplayacaksınız. Sonra birden çıkaracaksınız bunu. Ee, onun değeri ne oluyor? Ben burada hesap yaptım. Q eşittir Bulduğum sonuç eğer yanlış değilse sıfır nokta altı yüz otuz iki I sıfır tau. Evet. T eşittir sıfır ile T eşittir tau arasında iletken içerisinde sabit bir noktada bu kadar miktarda yük geçer. Başlangıçtaki akım miktarı bir de tau ile çarpacağız. Bakın birimine bakarsak birimi kulomb olacak. Burada I sıfır sonuçta akım birimi kulomb bölü saniye. Tau da saniye cinsinden bir şeydir. Çarparsak sadece kulomb kalır. O da yük birimiydi zaten. Böylece bu A şıkkının cevabı. Şimdi sizden isteğim arkadaşlar, aynı denklemi çözeceksiniz. Bir tek sınırlar değişecek. T eşittir sıfır ile on tau arasında ne kadar yük geçer? Son olarak sıfır ile sonsuz arasında ne kadar yük geçer? Ben bunları çözdüm. Burada cevapları var. Siz de çözüp yorumlara yazarsanız oradan karşılaştırmış oluruz. Evet sevgili arkadaşlar, başka bir soruyla yine karşınızdayım. Soruyu beraber okuyalım. bir buçuk metre uzunluğundaki tungsten, burayı nasıl yazmışım ya? Tungsten. Evet. Ee, bir buçuk metre uzunluğundaki tungsten bir kablonun iki ucu arasına sıfır nokta dokuz voltluk bir potansiyel fark uygulanıyor. Bu kablonun kesit alanı sıfır nokta altı milimetre kare ise kablodan geçen akım ne kadardır? Kaç amperdir? Değil mi? Şimdi sevgili arkadaşlar, biz neler biliyoruz akım ve dirençle ilgili olarak? Bir kere biz geçen dersimizde direncin, herhangi bir kablonun direncinin bir katsayı, buna öz direnç diyorduk. O kablonun o elemente, o maddeye ait ya da o metale ait öz dirençlik, öz direnç dediğimiz bir onun fiziksel özelliklerini ifade eden bir öz direnç katsayısı çarpı L bölü kesit alanı. Bu ilgilendiğimiz kablonun direnci, o da o kablonun kesit alanı. Yani şu kablo ise eğer genelde silindir şeklinde oluyor. Şöyle bıçakla kesersek yarıçapı R olan bir alan olur. Şurası kesit alanı olmuş oluyor. Tamam? Evet, şurası kesit alanı. Bu direncin böyle olduğunu biliyorduk. Dolayısıyla bu soruda bizim gidip tablolardan tungstenin öz direnç katsayısını bulmamız gerekiyor. Tamam. Tungsten için öz direnç katsayısı e, bakarsanız eğer şunu bulursunuz. Rho tungsten Tungsten iyi bir iletken sayılabilir. beş nokta altı çarpı on üzeri eksi sekiz ohm çarpı metre. Bir e, bakırla veya gümüşle kıyaslandığı zaman, her ne kadar onlarla daha az, kıyaslandığı zaman daha az bir iletken sayılsa bile yine iyi bir iletkendir arkadaşlar. Çünkü öz direnç katsayısı yine on üzeri eksi sekiz ohm çarpı metre mertebelerinde. Dolayısıyla bunu biliyoruz. Çok kolay. Hemen burada yerine koyarak biz e, tungstenin direncini ohm cinsinden hesaplayabiliriz. R eşittir beş nokta altı çarpı on üzeri eksi sekiz ohm çarpı metre. Burada iletken kablonun boyu çok önemli. Çünkü boy değiştikçe direnci değişir. bir buçuk metre uzunluğunun direncini bulmamız gerekiyor. Hepsini böleceğiz. S I birim sistemindeysek arkadaşlar, yük birimi kulomb, direnç birimi ohm, uzunluk birimi metre, alan birimi de metrekare olması lazım. Burada arkadaşlar e, yüzey alanı sıfır nokta altı milimetre kare olarak vermiş. Bunu metrekareye çevirmemiz gerekiyor. Bir kere milimetre kare sıfır nokta altıyı altı çarpı on üzeri eksi bir milimetre kare olarak yazabiliriz. bir milimetre on üzeri eksi üç metre. Karesini alırsak on üzeri eksi altı metre kare yapar. Dolayısıyla bir milimetre kare on üzeri eksi altı metre kare. bir on üzeri eksi bir de burada vardı. Dolayısıyla burası altı çarpı on üzeri eksi yedi metre kare olacaktır. Görüyorsunuz birimler birbirini sadeleştiriyor. Metrekareler. Burası metre, burası da metre. Aşağıda metrekare var, sadeleştirir. Birbirini sadece on kalır. Ve bu işlemi doğru bir şekilde yaparsanız, eğer ben de doğru bir şekilde yaptıysam sıfır nokta on dört ohm gibi bir direnç bulmuş oluruz. Evet. Şimdi ohm yasasına gelelim. Ee, bu bir buçuk metre, şurası bir buçuk metre. İki ucu arasında bir potansiyel fark bağladık. Delta V kadar bir potansiyel fark uyguladık. Dolayısıyla iletken tel içerisinde bir elektrik alan yaratmış olduk. Bu elektrik alanlar serbest elektronları bir yerden bir yere net bir harekete zorlarlar. O da akımı oluşturur. Ne kadar akım akar diyor. Potansiyel fark var, direnci var. Ohm yasasını kullanarak akım eşittir İletkenin iki ucu arasında uygulanan potansiyel fark bölü o direncin, o iletkenin direnci. sıfır nokta dokuz volt bölü sıfır nokta on dört ohm. Buradan I eşittir altı nokta kırk üç amper. altı nokta kırk üç amperlik bir akım akarmış. Arkadaşlar sizden bir ricam. Lütfen şu e, hesapları, ben burada hesapları yapıyorum. Bazen gözümden kaçmış olabilir. Siz de eğer doğru sonuç bulduysanız yorumlar kısmına doğru yazın. Aynı sonucu bulun. Farklı bir sonuç bulduysanız o sonucu yazın. Böylece yaptığımız iş, işlemler eğer hatalıysa en azından onlara bakmış oluruz. Bu işlemi de doğru yaptıysak altı nokta kırk üç amperlik bir akım akıyormuş bir iletken telimizde.